forty-three. Balam, Yemeginadi.
Bugün yemekte ne var? Hasan vardır tabii ki de, ne yaşıyorsun? Sen daha yemeklerin adını bilmiyor musun? Evet, ne olmuş ki, zaten ben öğretmenim. Okuluna gidip çalışalım bakalım. Evet, şu an tahtada gördüğün e, yemekler bizim yemeklerimiz. Patates yemeği, patlıcan yemeği, üzüm hoşafı tatlı. Evet, üzüm hoşafı tatlıdır. E, mercimek yemeği, e, bezelye, bamya. E, bunu yememezlik yapmamalıyız. Kruvasan tatlıdır. İşte bu benim en sevdiklerim arasındadır. Tabii ki de limon, lime, e, İngilizcesini söyledim pardon. Yeşil limon en ekşi limonlardan biridir. Chocolate. Ay ya ben neden İngilizce söylüyorum? Neyse, çikolata, ee, dondurma, ice ya. Ee, şimdi bir de bir de bir de bir de bir de bir de trileçe. Evet, en sevdiklerim tatlı arasında bunlar. Meyveler de aslında tatlıdır. Tatlı tatlandırıcı özellik vermez. Şöyle ee, şey yani tatlılara geçmesek de direkt yemeklerin adını söylesen. Ee, bu fikir olanaksız bir fikir. Sevdiklerimden gitmek zorundayım. Yoksa e, bezelye, bamya, köfte, patates kızartması, e, patates yemeği, patlıcan, üzüm, e, üzüm, üzüm, kurutulmuş üzüm, e, ay, ayçiçeğinden çekirdek, e, şey başka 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 ya aklım unuttum. Olursa da bana ne, çünkü ben bunların hepsini biliyorum. Ne?